Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft Hunger Games videosuna hoş geldiniz. Bu ne lan? İçimde niye birisi var? Allah Allah. Neyse, uzun bir aradan sonra Hunger Games'le tekrar devam edeceğiz. Ha, bok gibi bir chest. Ben piç kaldım. Hiçbir yere açamadım. Bak bak, kılıcı bulan hemen katliama başlamış. Aha et almışım. İyi, o da güzel. Uzun bir aradan sonra tekrar bir Hunger Games ve tek olduğum bir Hunger Games. Bakalım neler yapabileceğiz. Moralimin bozukluğundan ve sesimin bu denli durgunluğundan daha önceki ya denemelerimi anlamışsınızdır. Daha önce de Hunger Games falan denedim. Şu iki tane Hunger Games denedim bu videodan önce. İkisi de başarısız. Abi siktir. Ha, o da boşa kullandı denilebilir. Ya nereye kaçıyorsun? Gel, hiçbir şeyim yok. Neyse. Ne? Bundan önce iki tane video denedim işte. İkisi de boşa gitti. Güzel geçti falan. Ya kaçma işte, gel bak, ben kaçıyor muyum? Benden daha çok. Ananı avradını. Köpek! Köpek! Takipte miler? Değiller. Abi köpeklerden nefret ediyorum ya. Bir de o köpeği olan adamın da herhalde kılıcı mılıcı yoktu. Sadece köpeği bile öldürebilir yani bizi. Ya yemin ediyorum var ya, başka zaman olsa hiçbir yerden çıkmaz bu kılıçlar. Dur lan alayım, başkası almasın. Şimdi her yerden Stone Sword daha şey oluyor. Okey, burada bir yerde aynen orada bir tane var. Orada da adam var, hemen onu Oo, ne oluyor orada? Şşş. Çaktırma, asiktir, burası olmaz. Çaktırma çaktırma. Where is? Kanka merhaba. Gel buraya. Abi sağ kliğe bastım, niye kullandırtmadı? Buraya gel. Terbiyesiz. Sen kimden kaçıyorsun? Ama kaçtı galiba, helal olsun. 7 saniye sonra seni bir daha çekeceğim kendime. Ona ne diyeceksin? Ama kaçtı ya. Vallahi güzel kaçtı. Oradaki itemlerin de hepsini alabildi mi? Yakaladım. Yakalayacağım yani, kaçış yok. Benden kaçarken başkasını öleceksin şimdi. Ben de onu öldüreceğim falan. Yine aynı hesap. Gel buraya bari ben öldüreyim. Arada da oyun buglarından böyle geri atmasa güzel yakalayacağım da. Elinde yay var ama korkutmak için <laughs> sanırım o. Çünkü oku olsa dönüp atardı. Olmaz, rüşvet kabul etmiyorum. Zaten var bende bot. Var bende. Bana rüşvet teklif etti. Yere bot attı, benim peşimi bırak dedi de. Adam gibi bir şey atsa belki. Ama deri botu ben ne yapayım? Şimdi bak seni kendime çekeceğim. Suya atlarsan hayatın hatasını yaparsın, görüşürüz. Abi tam o sırada not şeyin antivirüsün şeyinin çıkması. Oyunu kastırması.
Şu an aha varmış oku ama vuramadı. <laughs> Buradayım. Vallahi burada. Buradayım. Gel bakayım. Hadi be, yetmedi. Aha gel gel gel. Aha yürek yemiş. Bak bak bak. Gel buraya. Abi hep böyle aptal gibi kullandım şunları. Ok atacak. Ulan ne kovaladım be. Seni kovalarken en azından 10 tane chest yapabilirdim ha. Oku da kullanamıyorsun, bari boşuna harcama. Ben daha sonra onları toplayacağım, unutturma bana, tamam mı? Yerlerini şey yap. Göster bana, ben gidip toplayacağım onları. Kanka çok acıkıyorum be. Yemeğim bitecek, sen kaçmayı bırakmayacaksın değil mi? Gel lan buraya. Öl artık, öl. Ne biçim canın var senin ya, öl. Aa bak ben dedim, biri var orada. Kanka sen onu öldür, ben seni öldüreceğim sonra. Ya da dur. Kardeş. Abin. Ben bir daha bunu almayacağım lan. Resmen adamları şey yapıyor, benden kaçırıyor. O benim avım lan. Benim avım nere? Abi kayboldu. Şu oku biriniz tutturun be. Hakkını verin şu okların. Ben senin peşini bırakmayacağım. Köpek gibi ben bir kere sana bulaştım. Seni öldürdükten sonra ona döneceğim. Ha ölebilirim, öyle bir şey de olabilir. Ama gel artık buraya. Yemeklerim bitecek. Gel buraya gel. Oğlum. Sen Cüneyt Arkın mısın ya? Ne oluyor lan, korktum ya. Geri zekalı. Ya yeter, kaçıp durmayın lan ne? Allah Allah. O bana geliyor dalıyor kaçıyor, o geliyor dalıyor kaçıyor. Supply drop da düştü. Bak o kaçan adam gidip supply drop'u açacak şimdi, ikimizi de öldürecek. Yayım yok. Yayım olsa ikisinin de ağzına sıçardım da yayım yok işte. Allah Allah, geri atıp durma ya. Arkana atsaydın bari o TNT'yi. Bir işe yarardı. Yani öldüm diye mi bakıyorsun bir de? Abi durup bir de arkasına bakıyor. Acaba öldü mü? Gel buraya. Hop şunları alayım bari. Gerçi hepsi çöp lan. Giyebildiğimi giyeyim. Var aynen. Dediğim gibi üzerim full şu an nedense. Şey yok, pantolonum yok. E yeter ama ne acıktım be. Sürekli yemek yememin isteği de şey böyle, canım azalırsa regenlasın kendini ara sıra. Bu merdiveni yapan belediyenin. Abi harcama bak, harcama. Seni öldürdükten sonra oklar bana lazım olacak. Gel buraya. Yetmedi. Sana şuradan bir vursam şimdi var ya aşağı uçarsın da. Yeter. Dur artık. Ayaklarım ağrıdı, dur. Abi bütün bir video sadece bir adamları kovalamakla geçebilir mi ya?
Lan öl lan. Şükür ya, Allah Allah. Nerede diğer terbiyesiz? Abi full çöp almış bu da üzerine, bakar mısın? Şunu bir atayım, alacağım. Bir dakika, her şeyden önce kumpas. 149. O tamam, bayağı var. Okey, şunları bir atalım. Şunu giyeyim. Bot yok. Şu olur. Yarım dolduruyor. Şunları atayım. Şunu at. Gerçi şeye atsam daha mantıklıydı. Duvarın geldiği yere. Şimdi buraya birisi bir toplarsa. Bak bir tane oku kalmış. Ben dedim sana o kadar boş harcama diye. Şimdi ben başkalarına ne atacağım? Terbiyesiz. Şuradaki chest'i görüp de açana helal olsun. Yemin ediyorum var ya. Nasıl görüp açmış. Abi enchant table yetişebilecek miyim? Aa, yetişemem. No. Gitti. Vallahi gitti ya, tüh. Enchant table'ı kaçırdık. Neyse, sorun değil. Ay ay. Ben kumpası niye attım lan? Ver bakayım. Aa, şeyde bot varmış. Ben niye görmedim bunu? Olaylar olaylar. Sapla aa, yapabiliyorum tamam. 4 tane 5 tane okum oldu. Çubuğum yok olsa bir 4 şey 9 tane mi 8 tane mi ne daha. Aa, bunu kim öldürdü? Abi lütfen bu oyunu kazanayım ya. O kadar adam kovaladım. Sırf onun için kazanmak <laughs> istiyorum ya. O benim diğer kovaladığım adam nerede? Onun bir skinini hatırlayamadım şu an. Nasıl bir şeydi acaba? Gerçi ben daha sonra videodan izlerim. Kovaladım. Eğer öldürürsem, oyunu kazanırsam o kovaladığım adamı mı öldürmüşüm diye bakarım. Şerefsiz ne kovalattı kendini ya. Abi niye böyle sürekli geri atıp duruyor oyun beni? Geçen de ban yiyecektim az daha. Bu Mineplex serverında Hunger Games'e başladığın zaman oyun bir 10 saniye mi ne sana hız veriyor ya. O hızla kaçarken ağaçların altında da şöyle yapıyorum. Kaçarken şöyle zıplayıp kaçıyorum. Bir anda kick yedim serverdan. Çok hızlı koşma hilesi mi ne açmışsın dedi. Bir daha yaparsan ban yiyeceksin dedi bana. Oyunun kendi vermiş olduğu hızla beni tehdit ediyorlar. Bak böyle görüyor musunuz? Evet. Burada benlik bir şey yok. Adamlar 68 hemen. Aa şeyde. 3 kişi kalmışız. Deathmatch'i başlattılar mı? Aynen. Şurada biri var galiba. Şurada. Chest'ler tamam da. Şunu alayım. Niye aldığım hakkında en ufak fikrim yok. Abi ne oluyor? 2 kişi mi kaldık? Okey, geliyorum. Bekleyin, geliyorum. Nerede? Ha, supply dur. Aa, evin içinde mi yoksa? La pik pok pik pok sesler geliyor. Terbiyesize bak lan, sen ne yapıyorsun burada? Ne oldu lan? <laughs> What the fuck, öldüm sandım.
Yalnız büyük ihtimal onun canı daha az. Şey benim canım. Ya onun canı daha fazla. Yemek yiyeceğim. Dur. Sal beni. Beni sal. Hadi zincir set şeye karşı. Iron sete karşı. Come here. Oo, okta baya kötüyüm. Adamlara boşuna laf yaptım. Ben de barzuyum. Buraya gel. Bu bir. Bu bura olmadı. Bu bura olmadı. Bu da oldu. Na olmadı o işte. Onu yapma. Sevmediğim bir hareket o. Öldüm. Öldürdüm. Oha. Öldüm diye saldım bir anda. Önceki videolarda da olduğu gibi. No dedi. Önceki videolarda da olduğu gibi zincir set <laughs> demir seti yine yendi. Yapacak bir şey yok. Uzun bir aradan sonra ilk Hunger Games'i kazanamadım çünkü iki tane video çıkarmaya çalıştım. Olmadı. <laughs> Ama bu üçüncüsü yine de güzel. Abi bir şeyde level atlamışım. Ne o? Level up diyor. Neyse. Umarım güzel eğlenceli video olmuştur ki yarım saattir adamları kovalamak nasıl eğlenceli olur <laughs> bilmiyorum da. Umarım beğenmişsinizdir. Neyse devamı gelecek. Bir sonraki izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.